konuklarımızı almaya devam ediyoruz. Hayır. Sevgili Hadise. Hayır. Arasında durmak ne güzel. Çok iyiyim. Teşekkürler. Siz nasılsınız? Bu ne şık? Çok teşekkür. Hem güzel hem enerjik. Çok güzel bir enerjisi var Hadise'nin. Hayır. Öyle teşekkürler. Çok teşekkürler. Çok teşekkürler. Sağ olun. Teşekkürler. E -style Wars kadın müzik. Evet. Kadında evet, adaylarımızdan Evet. bir tanesi. Şu anda Çok mi? teşekkürler. Çok, güzel çok sağ ol canım benim. Elbise Hakan Yıldırım'ın Hakan'ın. Gördünüz Hakan'cığımı. Hakan Hakan'ın neden yorgun geldiğini anlamaya başlıyoruz. <laughs> ya bu elbise var ya inanmayacaksınız bu işlemler. Da Ben bu elbiseyi daha 20 dakika önce aldım. 20 dakika önce geldi hemen giyindik ve yola attık kendimizi. Yani geç kalacağım diye korktum ama yetiştik. Muhteşem gözüküyorsun. Ben inanamadım 20 dakika önce hazır olduğuna. Çünkü evet, günler öncesinden hazırlanılmış kadar özenli ve evet. güzel gözüküyorsun. Biraz mücevherlerinden bahsedelim. Ben Stephen Webster detayları takıldım. Ay çok doğru. <laughs> Stephen Webster. <laughs> Derya'cığım. Derya nerede? O yardımcı olacaktı. Ste Stephen Webster. Bunlar Karina. Küpeler nedir? Carlo Amorim. Derya'cığım seni de <gülüyor> <alacağım>. <gülüyor> Derya'ya zaten ne olur bana yardım et. Bu isimleri ben unuturum dedim. Zaten sadece Hakan. Hakan'cığımı çok sevdiğim için yani onu hayatta unutamam ama benim de koleksiyonlarım sen... Stephen Webster. Ya Bayılıyorum. Evet. rakibiz bu gece biz senle. Şahane görünüyorsun. Stephen Webster bayıldığım bir tasarımcı. Evet aynen çok güzel. Gerçekten ben de bayıldım. Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Biraz... E, ödül beklentisini sormak istiyorum. Ya ödül beklenti sanırım herkes her zaman oluyor. Yani ödül almak çok güzel. Geçen yıl da adaydım. Geçen yıl alamamıştım ödülü. İnşallah bu gece alırız. Çok istiyorum çünkü çok değerli bir gece. Ee, ya benim işim müzik ama moda da benim işimin işimin bir kısmı olduğu için. Alırsam çok sevinirim. Peki şunu sormak istiyorum. Sen elbiselerine sahne olsun, günlük hayatta olsun kendin mi karar veriyorsun yoksa özel bir danışmanla çalışıyor musun? Çünkü Türkiye'de bu sistem yeni yeni oturuyor öyle değil mi? Evet. Özellikle Hafize e, sen bu konuda profesyonel e, evet. çok daha bu konuda uzmansın yani ama birlikte mi çalışıyorsun? Evet. Beraber Önemini biraz konuşalım. Derya kız kardeşimle yapıyorum her şeyi. Sağ olsun bu akşam da zaten bu kıyafeti onunla beraber seçtik. Ee, i̇yi ki de var yanımda. Onunla yapıyoruz her şeyi. Bana sürekli yeni kapılar açıyor, yeni şeyler denememi e, sağlıyor. O da burada. O da çok güzel oldu bu bu akşam. Prenses gibi oldu vallahi. ku gibi. Gelsene hemen bir gel ya gel. Hoş geldin. Gel. Zarif. O da çok zarif. Merhaba. Görelim. Merhaba. <laughs> evet. merhaba. Merhaba ben Derya. <laughs> Nasıl hazırlandınız bu gece? Ya bugün benim elbisem Sarah McCartney. Sarah McCartney evet. Zaten hakikaten çok da güzel. Ama harika, çok yalın çok ve çok güzel taşımışsınız. Her zamanki gibi, her zamanki gibi. Teşekkürler. Biz teşekkür ediyoruz. Bol şans diliyoruz. Ya, Hadise. Hayır,